Bugün yine denize çıktık. Şöyle güzel bir hava var. İşte bu hafta sonu denizdeyiz. Hatta ee, salı günü yüz saat bakımı var, onu yaptıracağım. Didim Marina'ya gideceğim. Ara ara paylaşımlar yapacağım. Görüşmek üzere. Bu oğlumla köpeğim. Şurası Kristal Otel. Geçen hafta da buraya gelmiştik. Burası hiç rüzgar tutmadığı için bugün de buraya gelmeyi tercih ettik. Herhalde iki üç sene önce yanmış buralar. Biraz biraz toparlanmış. Sevindirici bir şey. Şöyle şurası öyle. Bayağı bir yanmış. Bir de bu koyda kimse yok. Bizden başka.
Beğenmediğin fazla bir şey.
Gene beni çek, ben Washington'la arkadaşlık
Sabah güvercinlik. Hiç rüzgar yok. Dalga yok. Şimdi denize gireceğim. Bir tonoz burada, bir tonoz başta. Çok güvenli bir yer. Çöktük buraya. Tekneden ayrıldık. Çiğ börek almaya gidiyoruz güvercinliğin merkezine. Şöyle. Bodrum'da en son yangın olmuştu. Tesadüfe bakın. Hep deniz kıyıları yanmış. Titanic Otel, La Blanche, bir de kenarları. Allah'ın işi işte ya.
Vallahi abime veriyor.
Burası Çınaraltı bir kafe. Şöyle çınar. Şöyle.
Çiğ böreği harika. Gözlemesi harika. Bu da bizim küçük botumuz. Neslik nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor? Lavale olmuyor Nesli. Kedilerimiz dolu her taraf. Böreğimizi yedik, kahvaltımızı ettik. Tekneye gidiyoruz şimdi. Arkadaşları otelden alacağız. Doğru Salih Adası'na. Ama güvercinliğe gelin yani kesinlikle. Şu otellerde kalmayın ama. Titanic'te, La Blanche'da falan. Boşu boşuna para vermeyin. Şimdi çöp atmaya gidiyorum. Buralar çok güzel ya. Şu görüntünün güzelliğine bakın. Güvercinlikten çıktık. Şimdi şurada ee, Torba'ya gidecektik ama vazgeçtik. Çok dalgalı bugün. Şurada karşıda Salih Adası'na gidiyoruz. Salih Adası'na bakacağız. Rüzgar olmazsa oradayız. Yoksa gene dünkü yere Kristal Otel'in oraya gideceğiz. Evet, şurada bir gene bir mega yat.
Ben şimdi bir batıracağım, çıkamayacağım bir daha.
Oğlum tehdit ediyor. Kayda geçsin. Burası Salih Adası. Ee, üç tane misafirimiz var. Ayar ailesi. Ee, onlar otelde kalıyor. Güvercinlikte. Biz karşılarında Tonoz'da teknede kalıyoruz. Salih Adası güzel ama işte her zamanki gibi bu balık çiftlikleri perişan etmiş burayı. Daha önce buralardalarmış. Neyse ki gitmişler.
Yakışıklı oğlum. Güzel bir yat var yanımızda. Bir de burada deli gibi balıkçılık yapıyorlar. Bu tekneler kiralanıyor. Millet balığa çıkıyor burada. Video çekiyorum babacığım. Herkes seni görsün gel. Yakışıklı. Evet. Rüzgar biraz fazla bastı. Kıştan kara şuradaydık. Şuradaydık. Şuraya aldık sonra. Şurada bir de tur teknesi var. Bu adam gene yemek yapıyor burada. Sucuk ekmek yapacak bize. Demin gittim yanlarına kadar. Balık yakalayayım diye. Tavukla yakalayamadım balık. Tavuk sevmiyor demek ki bunlar. Şuradan bir iki yüz metre ileride köpüklenmeler var. Yani dalga var bayağı bir. Ama burası gayet güzel şöyle göründüğü gibi. Biraz önce rüzgar önden geliyordu. Yerimizi değiştirmiştik. Şimdi eski haline döndü. Böyle bekleyeceğiz herhalde. Babam kestane mi gördünüz?
Beş, altı tane kocaman.
Ya. E ben size söylüyorum.
Ben vallahi gördüm.
Orada var, ben de gördüm.
Baba ben size dedim falan yok canım.
Var bence. Tur teknesi de burada güzel sote bir yer bulmuş, orada takılıyor. Balıkçıların çoğu gitti. Şimdi gece saat on gibi falan buradan çıkacağız. Ee, Güvercinlik'te otelin önünde konaklıyoruz ya. Güvercinlik'te biraz rüzgar varmış, dalga olmuş. Saat on gibi orası da hava düşüyor orada da. Ondan sonra burada yemeğimizi yiyeceğiz. Gece belki denize gireriz. Ondan sonra şöyle göstereyim size. Bir tekne daha geldi.
Ondan sonra gidip yatacağız. Menümüz çok kuvvetli bu akşam. Çünkü şu arkadaş çirkin olduğu kadar güzel yemek yapıyor. Bize köfte yaptı sabahtan, dinlendirdi onu. Ve velhasıl yiyeceğiz işte. Görüşürüz. Güneşi batırdık. Şurada yemek yağmalıyorlar. Aslında bugün teknede yedi kişiyiz. Dün de öyleydik. Ama o üçü otelde kalıyor arkadaşlarımız. Biz dördümüz teknede oturuyoruz, yatıyoruz. İlk önce çocuklar yemek yiyor. Ay. Çok güzel ya. Hava çok kötüleşti. Şöyle. Dün gece sallandık maşallah. Hala kıyılara nasıl vuruyor dalgalar. Şimdi biraz sonra marinaya gideceğiz. Tekneyi te- temizleyip eve gidiyoruz. Bu arada şu tonozu atandan Allah razı olsun. Ben de şu ipi bıraktım tonozun üstüne. Geldikçe bağlanırız buraya. Oradan buradan ip geçirmek zorunda kalmayız. Bir de şu var arkada. Ters rüzgar eserse öndeki tonoza sürekli çarpıp durmayalım diye oradan da bağladım. Şöyle. Öyle idare ettik.
Biraz rüzgarlı dalgalı hava. Çocuklar arabayla güvercinlikten İzmir'e dönüyorlar. Ben tekneyi arkadaşımla beraber İasos Marina'ya bırakacağım. Temizliğimizi yapacağız. Ben de oradan kendi arabama binip İzmir'e döneceğim. Temizlikten sonra görüşürüz. Şurada bayağı bir dalga var. Ama köpürmüyor. Sadece sallıyoruz. Dalgayı da yandan alıyoruz. Gördüğünüz gibi şunlar. Merhaba, tekneyi temizledik. Çok fena yorulmuşuz. Çekim yapamadım. Eve dönüyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.